Merhabalar, Pamuk Eller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her biriniz çok çok iyisinizdir. Bugün size Ramazan pidesi yapacağım. Fırındakilerini aratmayacak. Çok güzel. Umarım sizler de severek ve beğenerek yaparsınız. Şimdi yapma aşamasına geçelim. Evet sevgili izleyenlerim. Biz şimdi ön mayalama yapıyoruz pidemiz için. Burada bir bardak 200 milimlik su bardağıyla unum var. Unumuzu tabağımızın içine alalım. Bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Onu da alalım. Bir paket kuru mayamız var. Onu da boşaltalım içine. Bunları bir güzel karıştıralım. Çünkü bu pidemizde ön mayalama çok önemli. O yüzden ön mayalama yapmak lazım. Burada yarım bardak da suyumuz var. Bunu iyice karıştıralım. Hızlı bir şekilde karıştırıp kıvamı böyle olacak. Çok çabuk da olmayacak. Çok böyle akışkan da olmayacak. Bu şekil yeterli. Şimdi bunu kaşığımızı sıyıralım. 15-20 dakika mayalanmasını bekleyelim. Şöyle alayım. Ağzını da kapatayım. 15-20 dakika mayalanmasını bekleyelim. Evet sevgili izleyenlerim. Şimdi biz ikinci hamurumuzu yoğuracağız. Burada 4,5 bardak unumuz var. 2 klasik su bardağımızdan da suyumuz var. Bunu boşaltalım. Bunu kaşığımızla karıştıralım.
Ben çok az bir su alacağım çünkü sevgili izleyenlerim, ben her zaman söylüyorum videolarımda unun kalitesine göre su miktarı değişiyor diye. Gördüğünüz gibi birazcık daha su almam gerekiyor. Şöyle çeyrek bardak su daha aldım. Çünkü hamurumuz cıvık olması gerekiyor. O yüzden de bunu sizlere belirtmek istedim. Güzel bunu karıştıralım. Kaşığımızın arkasıyla. Evet. Bakın bu şekilde olacak. Böyle. Ve de daha sonra mayamız ne kadar güzel gelmiş. Gördünüz mü sevgili izleyenlerim? Bakın. Onu da şöyle sıyırayım. O kadar güzel olmuş ki mayamız. Bunu da tekrar hamurumuzun içine boşaltalım. Burada da bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu da ilave edelim. Tekrar bu mayamızı hamurumuza yedirelim. Tuzla beraber. Evet sevgili izleyenler, bu kadar yeterli. Kaşığımızı da sıyıralım içinden.
Bunu 20 dakika mayalandırmaya bırakalım. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel mayalanmış. 20 dakikamız doldu. Elimizi şöyle bir su aldım yanıma. Elimizi suya şöyle batıralım. Şöyle hamurumuzu katlayarak tekrar yoğuralım. Bu ne işe yarıyor derseniz içinde hava var, maya kabarcıkları var. Onların çıkmasını sağlıyor ve pideniz maya kokmuyor. Evet. Son 15 dakika daha mayalandıralım. Evet sevgili izleyenlerim, ben hamurumuzun üstüne bulamaç yapacağım. Bu onun özel bir sosudur. Bir yemek kaşığı unumuzu aldık tabağımızın içine. Burada kaynamış suyumuz var. Bakın hala duman üstünde, dumanı çıkıyor. Burada da çeyrek bardak soğuk suyumuz var. Şimdi ilk önce biraz soğuk su koyalım. Şöyle iyice çırpalım. Şimdi sıcak suyumuzdan ilave edelim. Bizim pidemiz bir tane olduğu için bir kaşıktan yapıyorum. Eğer siz daha fazlalaştırırsanız 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı olarak sizler de öyle yapabilirsiniz. Evet. Şöyle bir tatlı kaşığı da içine üzüm pekmezimizden ilave edelim. Şöyle alayım. Kaşığımla iyice bunu böyle içinde eritelim.
Bakın böyle bir akışkan sıvı oldu. Bunu kenara alalım. Evet sevgili izleyenler, ben tepsimi de hazırladım. Şöyle bir altına galeta unu serpeceğim ben. Siz dilerseniz un da serpebilirsiniz. Tercih size kalmış. Çünkü hamurumuzun mayası gelmek üzere. Tepsimizi de hazırlayalım. Evet sevgili izleyenlerim, benim hamurum dakikası doldu. Gördüğünüz gibi mayalandı. Tekrardan altına şöyle unumuzu serpelim. Şöyle hamur kartımızla hamurumuzu tezgahımıza alalım. O kadar güzel olmuş ki yerinde durmuyor. Şöyle hamur kartımızla şöyle yavaş yavaş fazla örselemeden şöyle evet. Şimdi bunu tepsimize alalım. Şöyle fazla bastırmadan, fazla örselemeden açalım. Büyük bir pidemiz olacak bu. Siz isterseniz ikiye de bölebilirsiniz.
Evet. Şöyle bir mutfak havlumla üzerini örtelim. 20 dakika tepsi mayasını almasını bekleyelim. Evet sevgili izleyenlerim. Benim pidem gördüğünüz gibi gayet güzel kabarmış. Çok da güzel olmuş. Şimdi bu benim yaptığım, bunun ismine şifa da diyorlar, bulamaç da diyorlar. Şimdi bundan şeyini söndürmeden kabaraklığını şifamızdan sürelim. Ondan sonra desen vermeye başlayalım. Böyle elinizi batırın. Baklava deseni vereceğim ben. Elinizi batırarak şöyle. Sevgili izleyenlerim, şunun kabaraklığına bakar mısınız? Şöyle size de yakından bir göstereyim. Gerçekten muhteşem. Hemen buradan çörek otuyla susam serpelim üzerine. Ben bu arada fırınımı açtım. 220 derecede fırınımızın derecesi. Yine de siz fırınınızı kontrollü bir şekilde Evet sevgili izleyenlerim, orijinal Ramazan pidemiz hazır. Şimdi pişirmeye gidelim. Evet sevgili izleyenlerim, benim pidem pişti. Tabii ki birazcık da dinlendirdim. Şimdi sizler için bir keseyim. Evet sevgili izleyenlerim, şöyle yakından şunların gözeneklerine bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki işte orijinal Ramazan pidesi budur. Sizlerin de denemesini istiyorum. Benim tariflerimle uyarsanız eğer çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Şimdi sizlere doku testi yapacağım. Şöyle bastırayım. Hala da sıcak inan ki. Sanki yeni fırından çıkmış gibi o kadar güzel ki muhteşem olmuş gerçekten de. Eğer böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda kalın, hoşça kalın.